Çin sarayını kırk çerisiyle dağıtan Kürşat atamızla kuruldu bu devlet. Metehanımız çerisine nizam verdiğinde kuruldu. İsa Efendimiz'den bin iki yüz doksan dokuz sene, hicretten altı yüz doksan dokuz sene sonra Ceddim Osman Gazi'nin çadırını kurduğu Söğüt'te kurduk bu devleti. Fatih Sultan Mehmet Han bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiğinde tarih Osmanlıların adını bir daha unutmamak üzere aklına kazıdı. bin beş yüz yirmi altı yılında Mohaç Meydanı'nda iki saatte Haçlı ordusunun göbeğine zafer bayrağını diken de Kanuni Sultan Süleyman'dı. Biz Mohaç'ı kazanmak için Malazgirt'te, Malazgirt'e varmak için Pasinler'de savaştık. Saltanat nasip olduğunda gençtim. Osman Gazi'den, Fatih Sultan Mehmet'ten, Yavuz Sultan Selim'den, Kanuni Sultan Süleyman'dan emanet aldım bu devleti. Yaşatmaktan başka gayem olmadı. Tahta çıktığımda amcam Sultan Abdülaziz Han katledilmiş, Ruslarla savaşa girilmişti. Ordu hazır değil, devlet hazır değil. doksan üç Harbi'nde büyük acılar yaşadık. Harp sahrasında kaybettik, masada kazanmaya çaba ettik. Ordu köhnemişti. Silahlarımız çağın gerisindeydi. Saltanatım boyunca bunlarla mücadele ettim. Yunan Harbi nihayete erdiğinde zaferle yıllar sonra tekrar tanışmış bir devletin padişahıydım. Türk'ün kadim devleti, türlü belalarla, kirli oyunlarla ne ilk ne son kez karşılaşıyor. Tarih devam ettikçe, felek döndükçe, imtihan sahrasında Allah'ın adını yükseltmek isteyenlerin ordusu savaşacaktır. İşte bu yüzden devlet tertip yapar. Kötü gün gelip çattığında harekete geçer. Devlet her vakit tedbirini almıştır. Muhakkak yere düşeni bir kaldıran çıkacaktır. La galibe illallah.